Şimdi sizlere tanıtacağım makina Riibao B C elli beş karışık para sayma makinesi. Makina yedi ülke parasıyla geliyor. Çift cıslı bir makine. Tek katlı makinalarda genelde çift cıs performansını ben beğenmiyorum ama e, mühendisler yapıyor. Başarılı da olduklarını kendileri iddia ediyorlar. Ama bir buçuk katlı makinalarda daha başarılı oluyor genelde. Fakat yükseltiyorlar makineyi. Yükselterek bu işi çözüyorlar. Makine ilk açılışında işte kendisini test ediyor. Makinede kablo, işte bir fırçasıyla, kullanıcı kılavuzuyla falan geliyor. Yan taraflara, iki tarafa da tuşlar ve e, dokunmatik tuşlarla e, kullanıcıya e, bir rahat, kolaylık sağlıyor. Bir start tuşu, bir silme tuşlarını yanlara koymuşlar. E, buradan ülke parasını seçiyorsunuz. Auto ile ilk parayı seçiyor. Multi currency tuşuyla e, işte elinizde ne varsa bütün para birimlerini ya da üç para birimini alıyor. Bir bakalım. Evet. E, şu anda Euro, T L, U S D ne varsa elimizde onları saydı. Belki Suriye parası olsaydı onu sayacaktı. İşte Irak. Bakacağız şimdi hangi para birimleri var. Silelim. Para birimlerine bakalım. C H P var. Ruble var. İngiliz parası var. Ru, Pound var yani. Euro var. İşte S Y P Türk lirası, U S D. Dokunmatik olarak Türk lirasına geçelim. Sadece Türk parasını ayırsın dediğimiz zaman dolarları ayırmayacak. Gördüğünüz gibi işte Euro'yu ayırdı. İşte bir buçuk katlı makinenin farkı buradan çıkıyor. Doları ayırdı. Görüntü hatası veriyor burada. Şöyle hızlıca geçelim. Evet.
Şuradan bakalım. Ee, küpür dökümüne tekrar bakalım. Seri numarası da alıyor. Gördüğünüz gibi çift cisli dediğimiz olay bu. Her iki yönden de, hangi yönden geçerse geçsin para. Ee, bakın seri numaralar farklı farklı yönlerdedir. Bir bu tarafta, bir bu tarafta. Her hep farklı farklı yönlerde olmasına rağmen paraların seri numaralarını almış. Al diyor. Oraya koyma diyor. Silelim. Yani çıkalım oradan. Yazdır menüsünü buraya da koymuş. Buradan tamamen çıkalım. Yazdır buraya da almış. Buraya da almış. Ee, desteği buraya da almış. Buraya da almış. Hızı buraya da almış. Yani dokunmatik ekrana da almış. Bir üç buçuk inçlik bir monitörle gelmiş makine. Hız butonunu bin, bin iki yüz, sekiz yüz devirle buradan da değiştirebiliyorsunuz. bin iki yüz devirde bir Türk lirası saydıralım. Az da paramız var bugün. Deviri düşürelim. Servisi olan bir servis olan bir makine Riibao. B C S yüz altmışları var. B C S yüz ellilerini verdik. yüz altmışları epey satılan bir makine. Bu da tek katlı çift cisli modeli. Bakın hız felakettir diyoruz her zaman. E, düşük devirde saydırmayı her zaman ben tavsiye ediyorum. bin devir. Evet. bin iki yüz devir. Dolar kontrolü yapacak işletmeler için parayı yanlış beslemeyin hiçbir zaman. Bakalım detaylarına. Ne yaptı? Buradan seri numarasına gelmiyor. Çıkalım. Multi-currency'den değil de direkt U S D'ye geçelim. U S D'de seri, seri numarası almıyor. İlginç. Evet. Euro da alıyor mu ona bakalım.
Euro da alıyor mu? Euro saydıralım. Bakalım. Euro'da da seri numarası almıyor. Çok ilginç. Allah Allah. Bir saniye. Türk parasına geçelim. Yok. Demin başka bir şey oldu. Ee, hızı düşürelim. O şekilde bakalım. Parayı alalım. Hızı sekiz yüze düşürelim. Evet. sekiz yüz devirdeyken seri numarası alıyor mu? Ona bakalım. Euro. Evet. Seri numarası alma işlemini ancak sekiz yüz devirdeyken yapıyor. bin devirdeyken seri numarası almak, e, almayı makine başaramıyor. Yani bunu e, da bilgi notu olarak müşterilerimize sunalım. Yine başka bir e, başka bir para birimine geçelim. Ha, şunu alalım parayı. Dolar saydıralım. Dolarda seri numarasını sekiz yüz devirde görüyorsunuz. Makinenin hassasiyet ayar, ayarlarına bakalım. Ayarlar bölümü var. Özelleştirme var. Ee, ayarları işte otomatik başlama. Ee, tek tuşla buradan gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Deste adedini buradan yapabiliyorsunuz. Ee, çıkıyorsunuz. Deste adedini buradan da yapabiliyorsunuz. Özelleştirme seviyelerini de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, diğer para birimlerine bu şekilde geçebiliyorsunuz. Makina Riibao B C S B C elli beş e, tek katlı e, çift cisli karışık para sayma makinesi. E, küçük ve orta ölçekli işletmeler için ideal bir makine. E, müşteriler e, biz bu makineyle ilgili Türkiye'nin her yerinden teknik servis hizmeti alabilecekler iki yıl boyunca, garanti süresi boyunca. E, güzel, şık bir makine. Arka tarafına bir bakalım makinenin. Gerçi burada gösteriyor. Makineyi çevirmeye de gerek yok ama e, Girişinde arka tarafında ne var? LAN portu var. R J kırk beş portu var. Harici ekran için. Harici ekran gelmiyor makineyle beraber. U S B soketi var. Yazılım güncellemek için. Printer e, bağlantısı var seri portunda. E, artı e, S D kart soketi var. Seri numarası almak için. Seri numarası kaydetmek için. Makine arka tarafı açılıyor mu? Bakalım. Mutlaka açılıyor. Gördüğünüz gibi. Buralara fırçayı sürerken e, metal fırça aslında koymaması gerekir fabrikanın ama metal fırça koymuş. Sanki boya yapacaklar. Ama e, buralara işte sensörler e, temizlenirken özellikle mikrofiber gözlük bezi kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Tavsiye değil, mutlaka gözlük beziyle temizlemesi gerekiyor. E, yüzük, böyle koca koca yüzüklerle makine temizleyen e, arkadaşları görüyorum. Genellikle yüzüğü sokuyor, yüzük parmaklarıyla buraları temizlerken sensörleri çiziyorlar falan. O sensörleri çizerlerken para sayma firmalarına para kazandırdıklarının haberlerinin yok tabii ki arkadaşlar. Makine gördüğünüz gibi işte bu sensör, e, S D kart yuvaları. Burada harici ekran. Makine kibar, küçük, yani o kadar kalın değil. Bazı arkadaşlar, firma sahipleri şey diyorlar, yerimiz ya, kasamız dar falan. Yani boyutları dar bir makine, küçük bir makine yani. E, işletmeler için ideal bir makine sınıfından birisi. Sahte performansını merak ederler e, genellikle işletmeler. E, çıkalım, çıkalım, çıkalım. Buradan sahte performansları hep denenmiştir gerçi de. Yani bizim denememize gerek var mı? Dolar sıkıntılı bir makinedir bizim gözümüzde. Her, her zaman Türk lirasını aşarlar. Evet, genellikle M G, M G, M G diye gider. Ee, dolarda benim için yine söylediğim gibi benim evet M G özelliğinde bazı iki özel dolarımız var. Onları kaçırırsa bu makine bizim gözümüzde iyi bir makine değildir.
M G hatası. M G hatası. Bakın. bir dolar kaçtı. Ama yani eski kafa, eski yüz dolar. Bu makine, bu yüz doları çoğu makineden kaçtığına tanık oluyorum yalnız. Bakın. Özel bir dolar bu. Çok özel, çok çok özel bir dolar yani. Bakın. Biz müşterilerden bir şey saklayan bir firma değiliz. Yani, yani bunu Glory'e de atıyoruz, Hunter'a da atıyoruz, Ribao'ya da atıyoruz. Hepsini atıyoruz. Bunu bütün firma, distribütör firmalara da bildiriyoruz. Makine, bakın elimizde bir dolar daha, başka bir şey daha. Bunlar, bakın, ee, yirmi dolar. Bunu da kaçırdı makine. Ama şimdi sadece bunu bu şekilde düşünmemek gerekir. Ee, şu, şu şekilde ee, özelleştirme diyoruz. Ee, özelleştirilmiş seviye dolar. Burada yüksek hassasiyete geldiğiniz zaman e, kaydedin lütfen diyor. Ondan sonra kaydettik. Bakalım ne yapacak. Geldi. Özelleştirilmiş seviye. Bakalım. Euro. Düşük hassasiyet. Yüksek hassasiyette kayıtlı şu anda. Ve bununla ilgili olarak dolara gelelim tekrar. Yüksek hassasiyet. Kaydedin. Bu makinede yirmi dolar. Eski bir para. Tanımlı olmayabilir. O da ayrı. Bakın demin e, bu bir özellikle anlatmak istiyordum. Bir makine saate geçtiyse bakın bir yönünden geçiyor, bir yönünden yakalıyor. Bizim Merkez Bankası testlerinde de bu şekilde olaylar çok tanık olduk ve bayağı tartışmalara, kavgalara sebebiyet vermişti. Dört yönden kontrol etmek gerekiyor ve bu tür paralar mutlaka distribütöre bildirilmesi ve bununla ilgili e, fabrikalara iletilmesi, bu banknotların ve bu kopyalarının alınıp ondan sonra datalarının alınıp bunlarla ilgili yazılım üretilmesi gerekiyor. Bu konu mutlaka bildirilecektir tarafımızdan. Makine Riibao B C elli beş e, tek katlı karışık para sayma makinesi.
E, bilgilerinize sunulur.